Yo, naber millet? Joe Manix burada ve bugün ne yapıyoruz? Şarkı sözleriyle mesaj şakası. Evet, bugün bambaşka, farklı birisine yapıyoruz. Bugün, bu akşam Killer Clown, yani katil palyaço. Evet, şimdi Emre diyebilirsiniz. Oo Emre, nereden aldınız bu e, katil palyaçonun numarasını? Bir şekilde var. Bir şekilde aldım. Bir şekilde telefonumda numarası var. Şimdi onu sinirlendirecek bir şarkı bulmam lazımdı. Ve İsmail Y K'nın doksan altmış doksan şarkısını seçtim. Ve bakalım sinirlenecek mi, nasıl tepki verecek göreceğiz. Ve bu tipimi ekranınızda ilk defa görüyorsanız abone ol butonuna basmayı unutmayın. Abone olun çünkü videolarımdan haberdar olun, değil mi? Ve her videoma başlamadan önce, şimdi burada Snapchat'im olacak değil mi? Yeah, yeah, şunu bekleyin değil mi? Şunu bekleyin. Peace.
Tenini oynatıyor.
Kimsin oğlum sen? Ne diyorsun?
Amanın konuşuyor.
Sen kime ne yazdığının farkında mısın koçum? Yakarım canını.
Diskomatik vücudu tam doksan altmış doksan.
Bak koçum, aklını alırım, canını yakarım. Adam ol ulan. Sen kimsin de benim canımı alacaksın ha? Sen kimsin dostum? Öyle bana klavye artisti yapma. Anladın katil palyaço? Zaten tipin de yamuk. Kimseyi korkutamıyorsun dostum. Sen bir işsizsin.
Alalım son sıcacık o belini sarsam.
Yaprak sarma yaparım seni. Canım yaprak sarma çekti ya. Of, niye yaprak sarma dedin ya?
Bir güzel bekler burada.
Yolla bana adresini ulan. Ee, yok, ben böyle iyiyim. Yollamayayım. Ne olur ne olmaz yollamayayım adresimi. Şarkıya devam edelim.
O dudaklar, bal yanaklar.
Bak koçum, kime yazdığının farkında değilsin, belli ki çocuksun. Yazık etme kendine.
Gir de bir bak daha neleri var.
Yolla ulan adresini. Nokta, nokta, nokta.
Doksan altmış doksan vücudum var.
O vücudunu taramazsam neyim? Bu beni biraz sinirlendirmeye başladı. Bu beni biraz sinirlendirmeye başladı. Oğlum sen kimsin lan? Palyaço, git sirkine dön lan. Sirkine dön lan. Kimse senin umurunda değil lan.
Doya doya bitmez tadım var.
Bela mısın ulan başıma?
Kendime arkadaş arıyorum. Aradım bana uyacak, dediğimi yapacak.
Aha. Stratford'da saat on birde geleceksin, geberteceğim seni.
Şuna bir yazayım da bir dakika. Evet, son mesajımızı da attık. Artık şuna bir görüşme vaktimiz geldi. Şunu bir gösterelim gücümüzü. Gününü gösterelim. Ve katil palyaço benimle böyle konuştuğu için çok pişman olacak. Çok pişman olacak. Evet. Bebeğim. Stratford'da görüşmek üzere. Ve peace. Yok. Evet, şimdi geldik. Palyaçonun nerede olduğunu bilmiyoruz, katil palyaçonun. Şimdi bakacağız etrafa. Are you ready, Joshua? Let's find this. Orada işte. Let's go like this. Şunun haddini de bilelim. Hadi bakalım. Yeah, I think it's there. Yeah, yeah. Yo. Sen kimsin lan? Göstereyim gücümü. Sen kimsin lan? Ne? Sen kimsin lan? Kimsin? Ha? Sen kimsin? Bana dokunma. Çok güzel. Ah! Ha? Ha? Ne oldu? Kaçarsın değil mi? Vur bana. Vur bana.
You listen to E Y.
Yo, Killer Clown abi, alırım kilini. Bizi asla vuramazsın sanki bura altı yedi. Bizler tam bir deli, ne zannettin beni? Yiyorsa dışarı çık, korkak yiyorsa yüzüme söyle. Ratatatata. Skurduk durduk be. Bize böyle gel, yoksa alırsın kafana be. Yeah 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 yeah. Senden bir şey olmasaydı sana yala.
Can I be your superhero? Superhero. Superhero. Superhero.